Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz siz değerli izleyenlerim. Ben Hanzade. Umarım böyle fallarımdan memnun ayrılıyorsunuzdur. Şimdi siz değerli izleyenlerim, size çok güzel bir yıldızname falı hazırladım. Bana bu videonun altından iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Bugün umarım böyle kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel, en yeni videolarla sizlerle olsun arkadaşlarım. Bugün yine size demin de dediğim gibi çok güzel bir yıldızname falı hazırladım siz değerli izleyenlerim. Niyetiniz neyse, durumlarınızda ne varsa inşallah bana yansır. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. Bireysel bir açılım değildir. Kolektif adına olduğu için kendinize uyumlamanız gerekiyor. Burada çıkan yorumlarımı arkadaşlar. Ben elimden geldiğince sizlere açık bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Siz niyetlenin siz değerli izleyenlerim. Arada böyle esmalarımız da olacak. Aklımda olan çünkü mesajlarınızda belirttiğiniz istekleriniz var. Onları da vereceğim arkadaşlar. Bu yüzden videomun sonuna kadar izleyin. Şöyle bir sizlerin niyetine olsun. Şöyle neyse. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Aklınızdan, kalbinizden geçen her şeyi söylemek istiyorum yine. Şimdi bir 7 rakamı var arkadaşlar. Sonsuzlukla bağlantılı böyle 7 gün içerisinde böyle yaşadığınız bir olumsuzluk var burada. Birisinin başını böyle göğe doğru kaldırdığınızı görüyorum. Ama bu kişiye fazla böyle şımartmış ya da değer verdiğiniz birisi olarak hissettim arkadaşlar. Burada üstünde de çok güzel bir uçurtma, yani böyle ve böyle elinizle kaldırdığınız birisi gözüküyor. Kişinin arkasında böyle bir üçüncü şahıslar var. Bu insanın başı şu an kalabalık. Sanki böyle bulunduğu ortamla alakalı bir E harfi var. M ya da N harfi var. Kişide ya da çevresinde bir kişilik olarak görüyorum. Ben bu kişiyi biraz vicdan azabı ya da sıkıntı içerisinde olduğunu hissediyorum. Problem yaşamıştır. Arada sanki böyle bir zıtlaşma, inatlaşma olmuş. Ama kalbin üzerinde böyle çok net ve açık bir şekilde söyleyeyim. Ben zaten böyle siz değerli izleyenlerim duygularımı, hislerimi böyle gördüğümü bir şekilde anlatıyorum. Tamamlanmamış bir aşk olabilir. Üçüncü kişilerle alakalı aranızdaki Bir engel var. Bir türlü birleşemediniz ya da beraberliğinizde engel girmiştir. Sorunlar olmuştur ki arada da böyle yanlış anlaşılmaya mahal veren üçüncü şahıslar var. Bu kişinin de böyle şu an içinde aslında sanki böyle bir konuda baskı altında olduğunu görüyorum. Bu bir ilişkiden çıkmıştır ya da böyle bir boşanma, ayrılık geçmiş olabilir. Biraz da yaşça da genç görünüyor. Belki sizden yaşça küçük olabilir. Başından bir nikah ayrılığı ya da yüzük ayrılığı geçmiş birine benziyor. Ayaklarından tutmuş birisi var. Siz değerli izleyenlerim, ayaklarından biri tutmuş ama sanki böyle gitmesine izin vermiyor bu kişi. Bir türlü rahat bırakmadığı için de aslında biraz sanki böyle kendisini geri çekmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Sizden uzaklaştığı ya da araya bir mesafe girdiği görünüyor. Hala başınızın üstünde, ona güzel bir fırsat sunacaksınız. Ve burada sizin beklediğiniz baki arkadaşlar ve ellerinizin arasında bu kişi çıkmış. Yani söylediğim gibi baş tacı yapmışsınız ve bu kişi de sizden çok emin beklediğinizi biliyor şu andaki süreçte. Yalnız bir konuşma geçecek. Büyük bir 4 var. Dörtlü bir tarihe bakın arkadaşlar. Bu tarih içerisinde sanki sizin yani adımınız olmasa da bir ışık yakacağınızı, bu insanın etrafında geçen konuşmalarda da isminizin geçtiğini görüyorum. Bir iletişiminiz olacak, havada kalmış ya da retleşmediğiniz bir şey olabilir. Z ve E harfi var. Siz değerli izleyenlerim. Kişinin etrafındaki harflerde ya da düşündüğünüz kişide çıkıyor bu harfler arkadaşlar. Ö harfi çok belirgin şekilde de var. El ele geçmiş, yani tutuşmuş iki kişi var. Yani ailevi bir sebepten dolayı buradaki kişilerin arasında bir tartışma ya da husumet geçecek. Çok net bir şekilde gerginlik var. Maddi konulardan da kaynaklı olabilir. Ya da olayın boyutu o taraflara taşınabilir. Maddi konularla ilgili bir uzlaşma ya da bir uzaklaşma var. Ellerinizi birbirine kenetlemişsiniz. Ama ailevi etkiler sanki ortalığı karıştırabilir. Mümkün olduğunca dikkat edin. R ve A harfi var. Size olumsuz ve sıkıntı verecek bu olayın içinde çıkmış, ayırmaya ya da uzaklaştırmaya engel koyacak iki olumsuz bir olay gözüküyor arkadaşlar. Sıkıntı var.
Son 3 ayınız çok yorucu geçmiş. Bayağı bir emek verdiğinizi, maddi konularda da böyle dağıldığınızı görüyorum. Burada bir arkadaşlar yani tez bir haber, eğer gelecek bir haber, olay. Önünde de arkadaşlar böyle şöyle bir 5 var. 5 gün içinde de 15 gün içinde de olabilir. N harfli birisinden yardım ve destek göreceksiniz. Sanki bir kısmetin üstünde oturmuşsunuz. Çok güzel çıkmış. Arkadaşlar, izleyicilerim, işle ilgili kaygı, korkunuz olabilir. Ya da bir türlü bir şeylere atılım yapamıyorsunuzdur. Ya da şu anki durumda böyle burada iş kapılarınız açık çıkmış arkadaşlar. Bir çam ağaçlarıyla bağlantılı bir durumunuz söz konusu olabilir siz değerli izleyenlerim. Kuracağınız bir telefon haberi gelecek size arkadaşlar. Beşli bir tarih içerisinde çıkmış arkadaşlar. Büyük bir kalabalığa doğru gelecek bir durum var arkadaşlar. Aileden birisinin bir kalabalığı var. Ya bir tanışma olacak ya da böyle bir topluluk ya da ailevi bir durum denilebilir. Gelecek kalabalıktan ama bir T harfi var. Bu kalabalığın içerisinde gireceği kalabalık çok hayırlı gözüküyor arkadaşlar. Bir tane sıkıntılı bir olaya geride bırakacak ya yüzleşme ya bu işle alakalı böyle bir durumunuzun sanki uzun zamandır bekleyişte olduğunuz bir sürecin bitişini gösteriyor arkadaşlar buradaki süreç. Ekonomik bir toparlanma da var arkadaşlar hane ile ilgili. Yalnız burada böyle birisinin sağlık sorunu var. Stres kaynaklı panik atak olabilir ya da stresten ötürü bir rahatsızlık olabilir arkadaşlar. Buradaki kişiyi sanki böyle sırtından birisi dokunmuş bir bayan olarak görünüyor. Biraz toplu, hafif yuvarlak suratlı, uzun hatları var arkadaşlar. Vücut tarafları uzun çıkmış, boy olarak da uzun olabilir. Bir E harfi var, destek verecek gibi de gözüküyor. Sağlıktan yana böyle orta yaşlarda çıkmış. Bu bayan böyle 35-45 yaş arası denilebilir. Yani böyle çok yoğun ve yorucu bir dönemden de geçtiği görünüyor. Kafaya çok şeyi takan, içinde barındırdığı stres onu sanki yıpratmış ve bir türlü de toparlanamamış gibi de görünüyor arkadaşlar. Burada bir Ş ile S harfi görünüyor. Hafiften de böyle burun tarafı çıkıntılı bir karakter olarak gözüküyor siz değerli izleyenlerim.
Videonun sonunda arkadaşlar çocukla evladı olmayan kimseye okunacağı duayı söyleyeceğim. Onu şöyle bir işaretleyelim siz değerli izleyenlerim, unutmadan. Şöyle bir son kez toparlayalım. Çok telaşlısınız, biraz böyle yorulmuşsunuz. Yani içinizde biraz karanlık görünüyor. Şu an kaygı ve korkularınız var. Olmayacağını düşündüğünüz ve vazgeçmek üzere olduğunuz bir konu gözüküyor. Hukuki bir işlem ya da bir konuyla alakalı hüzün çökmüş ama üzerinize böyle bir hüzün çökmüş. Yani bir 20 gün içerisinde bir destek var. İşle ilgili bir kapınız oluşmaya başlayacak arkadaşlar. Hayırlı bir kağıt haberleri, gireceğiniz bir müjdeli haberle, sınavla ilgili bir başvuru, işle alakalı bir yükselme bekliyorsanız burada çünkü böyle 20 gün içerisinde bu sıkıntınızı atacaksınız arkadaşlar. Etrafınızda dolaşan da böyle hayatınıza girmeyen birisi görünüyor arkadaşlar burada. Yani böyle bu kişi sizi sürekli izliyor, gözü üstünüzde çıkmış. Belki bir daha öncesinde bir konuşmaya da açılma durumu içerisine girmiş. Yani etrafınızda arkadaşlar. Ben sizin çok fazla kimseye güvenmediğinizi ve bu aralar biraz beklemeye çekilmişsiniz. Aklınızda böyle biraz soru işareti var. Yani gelecek bir teklif var. Ben biraz daha bir beklemede kalacağım. Bu kişiye şans vereceğinizi görmedim arkadaşlar. Başka birisinde çıkmış aklınız, kafanız karışık. Ya bir alternatif ya da fırsat olarak çıkıyor arkadaşlar burada. Aşk kapınızda çok güçlü bir enerji var arkadaşlar. Adını koyacağınız, netleşeceğiniz bir durum şu an gözükmüyor arkadaşlar. Ya biraz daha beklemedesiniz. Çok güzel bir yıldız var siz değerli izleyenlerim. Yıldız mükafat, rütbe, konum. Sizin aslında yıldızınız yüksek. Burada böyle bir biri size bir şey sunmuş. Sanki yani birinden bir hediye ya da bir maddi bir destek alabilirsiniz. Bir F harfi var. Bir haber de gözüküyor bu haberle alakalı. Ama burada sanki böyle bir tereddütler görünüyor. Korkular, kıskançlık ya da şüpheye düşecek bir takım soru işaretleri de gözüküyor arkadaşlar. Yani böyle küçük küçük yılanlarınız var. İçinize böyle karıştıran ya da sizi düşündüren şüpheci ya da böyle şüpheleneceğiniz bazı durumlar yaşanabilir arkadaşlar.
Kendinizi kasmayın, yormayın arkadaşlar. Etki altında kaldığınız bir dönem. Biraz da böyle ev içerisinde maddi anlamda böyle zorlanma gözüküyor arkadaşlar. Geliyor ama bir taraftan akacak gidecek gibi çıkmış arkadaşlar. Müzikli bir ortam da var arkadaşlar. Sanki böyle bir doğum günü olabilir ya da böyle bir söz, nişan olabilir siz değerli izleyenlerim. Şimdi öncelikle şu kollarımı toparlayayım. Rahat edemiyorum arkadaşlar. Dışarıdan gelir gelmez çekeyim dedim. Şimdi siz değerli izleyenlerim, evlat olmayanlara, evlat sahibi olmak isteyenlere, siz okuyamıyorsanız arkadaşlar bir kişiye 3 gün boyunca kadın veya erkekten herhangi biri üçer defa böyle okur yahut kendileri okuyamazsa siz değerli izleyenlerim bir su üzerine okutturup o sudan bir parça diğer suya karıştırmak suretiyle 3 gün yatağa yatmadan evvel gusleder ve sonra böyle siz değerli izleyenlerim kendi gusletmesi lazım. Yalnız dikkat edilecek bir husus var. O gusül suyunu banyo veya tuvalete değil de bir lehene kendinizi gusletmeniz gerekiyor. Suyu böyle bahçede ayak değmeyecek bir duvar dibine dökmeniz lazım. Gaflet yani böyle bunu yapmamanız için de böyle özellikle baştan belirteyim. 7 gün üçer defa okunur. Okuma bittikten sonra arkadaşlar okunacak duayı da söyleyeyim. Bir saniye arkadaşlar. Anzubul Bedir. Anzubul Ber süresi arkadaşlar. Olmazsa bunu böyle durumda paylaşayım. Oradan okuyun. Bir de ayrıca bir dakika arkadaşlar, not aldım. 3 defa hapisten kurtulmak için arkadaşlar sabaha karşı bir defa okumanız gereken yani her sabaha karşı üçer defa İhlas, bir Fatiha okumanız lazım arkadaşlar. Bu da böyle hapisten kurtulmak için arkadaşlar. Soran izleyenlerim vardı. Şimdi siz değerli izleyenlerim.
El Halik ismi Celil duası arkadaşlar. Evladı olmayan kimsenin okuyacağı. Siz okuyamıyorsanız bir kişiye okutabilirsiniz. Ya bir suya ya da böyle bir ekmek parçasını okutabilirsiniz arkadaşlar. Demin de dediğim gibi. Evladı olmayan kimse bu dua-i şerifi o niyetiyle okursa evladı olur arkadaşlar Rabbimin izniyle. Unutmayın. El Halik ismi Celil duası. El Halik ismi Celil'in duası siz değerli izleyenlerim. O elimde ekranı kaplamış. Bu arada böyle çok nazar alıyorum abla. Nazar için ne yapmalıyım diyen izleyenlerim de var. Şimdi siz değerli izleyenlerim böyle kendinizi nazar aldığınızı hissediyorsanız ya da üzerinize nazar olduğunu düşünüyorsanız nazar duasını muhakkak okuyun. Ama böyle nazar değmesinden kendinizi muhafaza etmek istiyorsanız da Kul eyuzu birabbil felakı bir kağıda yazın, üzerinize taşıyın. Rabbimin izniyle kötü enerjiler sizden uzak olacak. Bir de baş ağrısı için izleyen izleyenlerim var. Baş ağrısı çeken izleyenlerim var. Bunu da böyle belirten izleyenlerim var. Baş ağrısı için de arkadaşlar duruma paylaşacağım, hikayeyi paylaşacağım. Oradan alıp okuyabilirsiniz. Rabbim şifa versin. Şu an için aklıma gelen istekleriniz bunlar, belirttim. Durumlarımı sık sık takip edin arkadaşlar. Oradan böyle istediğiniz sorulara cevap bulabilirsiniz. İstek ve niyetlerinizi videoların altına yazın arkadaşlar. Hiç kimseyi önemsemeyin. Yalnız aralara boşluk koyun. Spam'a çok düşen çok mesajlarınız var. Bazen böyle unutuyorum bakmaya. Sonra aklıma geldikçe bakınca tabii kimin üzerinden zaman geçince otomatikman siliniyor. Çok istekleri olan izleyenlerim var. Dualarla, ritüellerle, esmalarla ilgili. Ama sık bitişik yazdığınız için videonun altına düşmüyor arkadaşlar. Bu yüzden göremiyorum. Lütfen ama lütfen videonun altına böyle ayrılmış bir şekilde yazın. Çok bitişik yazmayın. Çok karakter kullanmayın. Şekilli karakterler kullanmayın. Onlar da spama düşüyor. Hani ben mesajları silmiyorum. Yazılanları silmiyorum arkadaşlar. Otomatikman spama düşüyor. Bunu da buradan belirteyim. Sitem edenler var. Mesajlarımızı siliyorsun gibisinden. Onlara da bir açıklık getirmiş olayım. Takıldığınız yerde anlamadığınız şeyler olursa arkadaşlar Yorumlara yazın. Zaten her şekilde yorumları görüyorum. Her zaman söylüyorum. Sizleri çok seviyorum. Çok önemsiyorum her birinizi. Rabbim hepimize böyle ben de dahil şifasını versin, nasibimizi versin, rızkımızı versin. Sevdiklerimizi yanımızdan ayırmasın. Evlatlarımız da bizi imtihan etmesin. Sevdiklerimiz de bizi imtihan etmesin Rabbim. Amin diyen dilleriniz, amin yazan elleriniz dert görmesin inşallah. Hepinize hayırlı bir güzel bir pazar günü diliyorum arkadaşlar. Umarım yarın sizin için çok güzel mucizelerin böyle buluştuğu, mucizelere böyle bir kapı açtığınız bir gün olur. Yarın yine videolarımız gelecek. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım.